Sizinle uzun zamandır bir yolculuktayız. Artık an itibariyle bu yolculuğun sonuna ulaşmış bulunmaktayız. <laughs> Ava çıkan avlanır.
Yo, bakıyorum millet Erlik'le uğraşıyor. Millet Erlik'le uğraşıyor. Yokmuş ifşa edecekler. Yokmuş şöyle yapacaklar. Yokmuş böyle yapacaklar. Man, onların hepsinin fucking canı cehenneme. Onların canı cehenneme. You know what I mean? Biz onların hepsinin fucking amına koruk. Siktirsinler gitsinler. Fucking orospu çocukları. Hepsinin amına koruk man. Fuck them all.